Tarihin canlı tanığı olmaya hazır mısınız? Zeytin ağacının gölgesinde dört mevsim hayalinizin ötesinde bir şehir. Dünyada korunması gereken 5 dağdan biri olan Kaz Dağı'nda kamp, sahilinde kum, güneş, deniz. İçinde festivallerle ısınan geceler. Mitolojik tarihin, gezinin, doğanın, sağlığın, efsanelerin diyarı. Kuzey Egeli medeniyet kenti Zeytinli sizi bekliyor. Kaz ve Madra Dağları'nın doğal kalesi içinde saklı bir kent. Oksijen, doğa, deniz ve zeytin kokusunun buluştuğu şehir. Kentin ortasından akan çaylar, toprağından, çeşmesinden fışkıran pınarlar. Ağaçlarından altın sarısı yağ damlayan zeytinli. Bazen zeytin gözlü buruk bir aşk hikayesi, bazen zeytin yeşili Stüven'de Mustafa Seyit'in şiiri. Sizi Zeytinli'ye bekliyor. Asırlık çınarların altında bir yudum limon kekiği kokan çay, ay ışığını beklerken İda'nın arkasında kaybolan yaz güneşi. Masmavi deniz, kızgın kumlar. Antik dönemden kalma Filya'nın zemininde yürümek için, Zeus'un Truva Savaşı'nı izlediği tepede soğuk pınarlardan serinlemek için Zeytinli sizi bekliyor. Sardunyaların süslediği yemyeşil parklar, parke taş döşeli sımsıcak sokaklar. Alabildiğine kumsal, alabildiğine deniz. Taze zeytinyağıyla iyide kokusunun birbirine karıştığı İda'nın etekleri. Dağdan denize uzanan çayın kavuştuğu Ege Denizi'nin görkemi Zeytinli'de sizi bekliyor. Körfez'in kıyıdan izlediği rock müziği, Yaz gecelerini ısıtan Zeytin Festivali. Doğal atmosferi bozmayan konaklama tesisleri, şirin moteller sizi İda'ya bekliyor. 11 bin kişilik geliriyle yüz binlerce nüfusa hizmet üretme çabası yorulmadan devam ediyor Zeytinli'de. Diğer belediyelerin çalışmalarının aksine şehrin göbeğinden değil, dıştan içe doğru bir yönelimle çalışmalar başlatılmış. Altyapı çalışmalarını bu bakış açısıyla şekillendiren Zeytinli Belediyesi, Körfez'in en büyük beldesi olacağının farkında çalışmalarını sürdürüyor. Bölgesinde dünyanın sayılı ve korunması gereken 5 dağından biri olan Kaz Dağı içinde gün görmemiş pınarları bulunduran esas su kenti Zeytinli, çevre sorunlarına oldukça duyarlı. Bunun farkında yoluna devam eden Zeytinli Belediyesi, bu konudaki sorunlara yönelik olarak üniversitelerle çözüm ortaklığı yaparken halkı bilinçlendirmek için eğitim ve konferansları her fırsatta gerçekleştiriyor. Milli değerlere bağlılığıyla dikkat çeken Zeytinli'de düzenlenen şenlikler hem eğlendiriyor, yapılan paneller halkın bilgi dağarcığının şekillenmesini sağlıyor. Türkiye'nin değil, dünyanın gözbebeği Kaz Dağları'nın doğal ev sahipliğinde üniversitelerin katkılarıyla ekolojik denge konulu birçok eğitim semineri düzenliyor. Bin Pınarlı İda'nın yamaçlarında suya bir başka değer veriliyor. Doğal atmosferine uygun yeşil alanlar ve parklar, ücretsiz plajlar ve çeşitli spor etkinlikleriyle yaşamaktan zevk alınacak bir yer oluşturmayı hedefleyen Zeytinli Belediyesi için festivaller ayrı bir önem taşıyor. Her kültürün kendine yer bulduğu şehirde hoşgörü ve sevgi ortamı vazgeçilmez olmuş. Geçmiş medeniyetlerin izlerini taşıyan topraklarda saklı cennetler doğal yapıya uygun olarak halka sunuluyor.
Plajı çok temiz ve sakin olduğundan diğer beldelere oranla daha çok tercih ediliyor. Beldeye yakın olan Zeytinli Köyü ve Kızılkeçili Köyü güzel bir ziyaret yeri. Bu köyün yakınında Zeytinlikler, Stüren Şelalesi ve Hasan Boğuldu Göleti mutlaka uğranması gereken yerler olup, Stüren çevresi Kaz Dağları Milli Parkı'na bağlı gözde bir dinlenme ve piknik yeri. Burada olmanızdan biz, yaşamaktan siz mutlu olacaksınız felsefesiyle konuklarını ağırlayan kent, yazarların, aydınların, sanatçıların da uğrak yeri. Bu yolla Zeytinli, Türkiye ve dünya üzerindeki etkisini her geçen gün arttırıyor. Yeni iş alanları konusunda hassas bir çalışma yürüten Zeytinli'de zeytin ve zeytinyağının tanıtımıyla ilgili olağanüstü bir çaba harcanıyor. Çünkü Zeytinli'de dünyanın en natürel ve en lezzetli ve sağlıklı zeytini yetişiyor, çuvallar içinde toplanan zeytinden akan yağ herkese sağlık katıyor. Gençler ve çocuklar Zeytinli'de geleceğe hazırlanıyor. Kültürel aktivitelerin yanında spor faaliyetleri de kentin çocuklarına hedef gösteriyor. Triatlondan bisiklet yarışlarına, yüzmeden voleybola, satranç turnuvalarından şehrin merkezine konan buz pistine kadar gençler aktivitelerin ve heyecanın zirvesine ulaşıyor, her zaman hedefe koşmanın mutluluğunu yaşıyor. İzmir-Çanakkale yolu üzerinde İstanbul'dan ister karayolu, ister Bandırma üzerinden deniz yoluyla ve ayrıca çok yakında Uluslararası Edremit Havalimanı'na 20 dakika uzaklıkta Zeytinli sizi tatilin ötesine çağırıyor.